Buraya geldik, sopamızı yaktık, yatağımızı attık. O dedi, ahır kapısını kilitledik mi dedi. Bir baktı geldi, geldi içeri. Ben de dedi, ne bileyim, uzandım da şöyle yatağa. Bayıla kalmışsın, uyumuşsun. Ondan geri o da yatağın içinde otururdu, bir şeyle uğraşırdı şöyle. Ben gayrı uyumuşum. Bir uyandım, elektrik sönük. Bu dedim yattı yerine. Yatı sanırım. Gayrı ev yakınımış, saat 5 miydi neydi? Kalktım, yatakta yok. Yatakta yok. Öte çağırayım eşmi, beri çağırayım eşmi, yok. De gidiş o gidiş oldu, olan bu.
Hiç gidebileceği bir yer var mıydı? Daha önce hiç böyle
Yok kuzum yok, bunun bir şeyi yok. Bunun bir şeyi yok. Billahi yok kimseye, bir sözü yok. Gelir gideriz işte. Bir öyle bir açık insan değil, biriyle konuşacak. Bir şey yoktu bunun.
bugüne kadar hiç ayrılmamış mıydı yanından?
Yo, 50 senedir bir aradayız. Yeriz, içeriz, işimiz olursa tutarız.
O gün kaybolduğu gün yufka yapmışlar komşusuna. Öyle ikindiye kadar yufka yapmışlar. İkindiden sonra da annemlere gelmişler. O gün akşam burada yiyelim demişler. Benim kayınvalidem, abimin eşi, annem beraber yemeği yemişler. 11-10 geçeye kadar orada oturmuşlar. Eve gelmişler, sobalarını yakmışlar. Onların yatma saati 12'yi falan bulmuş. Yatağa oturdu dedi teyzem. Ben yattım dedi, soyundum, hazırlandım, yatma şeyini aldım dedi. Anne ahır kapısını kilitledin mi demiş. Git bir bak gel demiş annesi. Ahır kapısına bakmış gelmiş, kilitli mi demiş. Kilitledim, kilitliymiş demiş. Sonra dedi ışığı kapattı, yatağına oturdu yattı dedi. Ondan sonra zaten diyor teyzem hiçbir şeyden hiçbir şekilde haberim olmadı. Sabah 4.30-5 gibi falan uyanmış. Lavaboya gittiğini zannetmiş. Biraz beklemiş. Ondan sonra da gelmeyince kalkmış. Dışarıya bakmış. O da mutfağa bakmış. Yok diye benim kaynanamın evi yakın evlerine. Onun yanına gitmiş. Bunların zaten telefon kullanmaları, yani bilmiyorlar telefon kullanmasını. Okur yazarlıkları yok.
Kayınvalidemin yanına gitmiş, kapısını çalmış. Benim eşim yok. Fadime'yi bir arayıverdi teyzesini. O da aramış annemi yanında mı diye. O da yok demiş. Oraya bakıyorlar, buraya bakıyorlar. Hiçbir bilgi, hiçbir iz yok. Biri 20 geçe bakkalımız var. Bakkalın kamerasından biri 20 geçe geçtiği gözüküyor. Onun harici hiçbir iz, hiçbir delil yok.